Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yoğurtlu patatesli çanak yapacağız. Ben patateslerimi haşladım. beş altı yedi tane patates, ne kadar isterseniz. Şimdi bunları eziyorum güzelce. Patateslerimi güzelce ezdim arkadaşlar. Şimdi soğanını kavuracağım. Bir orta boy soğanı ufak ufak doğradım. üç yemek kaşığına yakında yağ koyup kavuracağım. Şöyle üç. Soğanlarımı güzelce pişirdim arkadaşlar. Kavurdum. Şimdi içini boşaltıyorum. Ve bunları yoğuracağım güzelce. Arkadaşlar ben soğanımı kavururken içine biraz da tuz attım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Şimdi bir kabıma az bir yağ aldım. Hakiki yağdan. Yuvarlayacağız patatesimizi şimdi. Biraz elimi yağlıyorum ki yapışmasın diye. Önce şöyle bir yoğurur gibi yapalım ki daha güzel yuvarlansın. Şu şekilde çanak şeklinde şekil vereceğiz arkadaşlar. Büyütebilirsiniz de, bu kadar da yeterli geliyor. Şu an patateslerim hazır. Şimdi yoğurdu bir kaseye aldım. İçine iki üç diş sarımsak. Siz e, yoğunluğunu siz kendiniz karar verin. Bir diş de yeterli olur. İçine koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve patateslerimi oyduğum yerlere koyuyorum şöyle. Arkadaşlar üzerine de pul biber serpiştiriyorum ben şöyle. Hem görsellik açısından güzel oluyor, hem hafif acılı, daha lezzetli oluyor patates. Patatesli çanağım hazır arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok memnun olurum. Yeniden farklı içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.